Kime kullanmayı düşünüyorsunuz?
Oyumu Özlem Çerçioğlu'na yana kullanmak
O zaman yine CHP ve Anıl Yetişkin olacak Efeler.
Yani CHP'den dolayı değil de daha farklı.
Değil mi? CHP.
Ama İstanbul'dayız.
Ha tamam, o zaman kapat. Oyunuzu kime kullanacaksınız? Özlem Hanım, CHP ve Anıl Bey.
Evet. Özlem Çerçioğlu.
Sebep nedir? Neden Özlem Çerçioğlu efendim?
Aydın aydın yapan Özlem Çerçioğlu'dur.
Tamam, anladım efendim de yani bir hizmet olarak mesela.
Hizmet her taraf hizmeti.
Bir örnek verir misiniz?
Biz Milaslıyız ama Özlem Çerçioğlu'nu seviyoruz.
Peki, sevmek konusunda yani. Efendim, oyunuzu kime vermeyi düşünüyorsunuz bayan?
Özlem Çerçioğlu'ndan şaşmayız biz.
Sebep ama. Neden?
Yapıyor. Kadın Ya.
Ne yapıyor? Ne?
Yardımlarına eksik etmiyor.
Yardım.
Aydın için çok şey yapıyor yani.
Bir örnek veriniz efendim.
Yollar-
Özlem Hanım şu işi yaptı da biz onun için oy veriyoruz, vereceğiz.
Valla Özlem Hanım mesela şeylere yolları yaptı.
Onlar,
yaptı, eşya şeyleri yaptı. Yetimlere yardım etti.
Onlar zaten asli görevleri yapmak zorundalar.
Olsun. Gene de sonuçta yapıyor yani. Kadın yapıyor yani.
Yapıyor.
Güzel yapıyor.
Peki sağ ol ablam, teşekkür ediyorum. Efendim merhaba, iyi günler. 31 Mart'ta oyumuz kime?
Abi ben buralı değilim. Ben oyumu Değilim.
Değil misin? Türk değil misin?
Değil, Türk'üm de değilim.
Ha, buralı değilsin.
Aydın
Peki, peki abi sağ ol. Oyumuz kime efendim 31 Mart'ta?
CHP'ye.
Büyükşehir Özlem Hanım. Peki Efeler'de kime?
Onu ben tanımıyorum.
Anıl Yetişkin var. CHP adayı, avukat.
Ha, CHP'yi sonra veririm ben. Tanısam tanımasam CHP'ye veririm.
CHP vermem mi diyorsun?
Veririm. Başka partiye veririm.
E tamam o zaman Anıl Bey'e verirsin o zaman.
Anıl Bey'e
Değil mi? Vereceksiniz seçimde.
Özlem Çerçioğlu.
Özlem Çerçioğlu. Size daha önce de konuştuk galiba bugün.
Yok,
konuşmadık. Sağ ol.
Kullanacağım.
Kime vereceğim?
Ben oyumu CHP vereceğim.
Özlem diyorsun.
Evet.
Özlem sağ ol.
Hiçbir yere üyem yok. Onu ver. Kim verecek?
Tamam. Söyle ya, CHP dedim. Tamam, sağ ol. Özlem Hanım.
Özlem Hanım vereceğim.
Siz?
Öyle olur yani.
Aynı.
Eşim benim. Ben çalışıyorum.
O zaman
Emekliyim. Emeklilik hakkı ölmüştür beyefendi. Bitmişim. Aldığım 10 bin lira para. Ne olur? Sürünüyorum burada 12 saat.
5 bin lirada kart verecek.
Ona inanmıyorum.
Kim verecek kartı?
Elim almadı hayatımda inanmıyorum.
Yeni başkan mı verecek?
Mustafa Savaş.
O mu verecek?
Ya onlar hikaye, onlar Adamakla mal tükenmez.
Geçmiş onlar hikaye. Değil Allah saklasın.
Adasınlar onlar boynu.
Tutmazlar mı sözlerini?
Oyu başı geçinceye kadar.
Tutmazlar. 22 yıldır başımızda memur bey. Ne yaptı şimdiye kadar? Soruyorum size. 22 yıldır başta.
Ne verdi ki verecek bundan sonra?
Aç, emekli acından ölüyor, acından. Bak burada 12 saat bulaşık yıkıyorum ben bu halimle. Bakın.
Ne diyeyim ablam? Peki.
Geç geç Mustafa Savaş geç.
Cevap
Ben Özlem Çerçioğlu'nu destekliyorum.
Özlem Hanım. Neden? Memnunsunuz.
Cumhuriyet değerlerine, Atatürk değerine sahip çıkan bir yönetim olduğunu düşünüyorum.
Tamam. Büyükşehir Özlem Hanım dediniz. Biz anket yapıyoruz. Efeler'de kim olsun istersiniz?
Aynısı.
Anıl Bey.
Evet.
Çok sağ olun efendim.
Cumhuriyet Halk Partisi'ni destekliyorum.
CHP.
Özlem Hanım. Özlem Hanım olun.
Özlem Çerçioğlu.
Ona mı vereceğim?
Evet.
Peki Efeler için kime vereceğim? Anıl Bey.
Anıl Taşkın mıydı?
Anıl Yetişkin.
Heh.
Hah, çok sağ ol.
Aynen öyle. Kolay gelsin efendim.
Takip et. Bir iki gün içinde yayında olacaksın şuradan.
Ege7Gün.
Evet. YouTube, Facebook.
Kolay gelsin efendim.
Sizin için kayda girdim. Oyunuzu kime vereceksiniz? Bakın sizin için kayda girdim diyorum.
Mustafa Savaş.
Cevap.
Mustafa Savaş.
Neden? Efeler'de
Yani en iyi belediyeciliği onlar yapar.
o zaman Efeler'de de yine aynı Pehlivan.
Burak Pehlivan. Evet.
Sen senin yaşında. Neden?
Onu sevdiğim için AK Parti vermem.
Efeler'de kim? Anıl Bey mi o zaman?
Hayır. Şey vereceğim.
Fatih Bey mi?
Fatih Bey.
Ondan memnunsun.
Memnunum.
Sağ ol. Efe girdim.
Sen duyasın diye söyleyeyim.
Söyle. Ne o? 6. CHP.
Özlem Çerçioğlu.
Şeyde Efeler'de Anıl Bey mi?
İYİ Parti.
CHP yine. Fatih Bey mi?
Fatih Bey.
Yani şu an <laughs>
<laughs> Ne güzel değil mi? Oy.
Mustafa Savaş'a. Mustafa Savaş'a vereceğim.
Sebep?
Sebep bu.
Peki Efeler'de kime vereceksin? O zaman Burak Pehlivan da Efeler.
Burak Bey'e ver.
Siz efendim? Aynı mı?
Ya ben buraya yeni geldim.
CHP.
CHP'leri saymıyoruz.
Neden?
AKP oy sayıyoruz sadece.
Yok, siz CHP'den sayıyorsunuz.
Mustafa Savaş'a.
Heh, tamam. Efeler'de o zaman Burak.
Burak Bey.
Tamam. Kararsız mısın? Gizli mi? Peki.
Parti'ye vereceğim.
Fatih Bey. Büyükşehir'de kime vereceksin?
Büyükşehir'de de şey vereceğim. İYİ Parti'ye.
Neydi şey? Neydi?
Olba.
Adı neydi ya onun? İYİ Partili.
Eski Kuşadası Belediye Başkanı.
Özer Bey. Özer.
Özer Kaya.
Başkan gel, kaçma gel. Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Kime oy vereceksin? Söyle çabuk.
Ben mi? Mustafa Savaş'ı.
<laughs> Sağ ol. Efeler'de kime vereceksin?
Burak Pehlivan.
Sağ ol. Nasılsın? İyisin? Röportaj.
Devam edeyim.
Aynen devam.
İyi mi?
İyi.
Kolay gelsin.
Düşünüyorsun abi? Oyunu kime vereceksin abi?
Abi ben yabancıyım.
Türk değil misin?
Özlem Çerçioğlu'na vereceğim.
İçinden geçiyor.
Evet.
Peki Efeler, o büyük şehir, Efeler kime vereceksin?
Efeler'de de Burak Pehlivan'a.
Anıl Burak Bey.
Evet.
Enteresan yanıtlar. Yani bir CHP bir öbür taraf.
Evet. Rekabet olsun da hizmet görelim.
Oh, wow, güzel fikir bak.
Tabii.
İlk defa böyle bir şey.
Evet.
Güzel. Arkadaşlara da soralım. Efendim siz oylarınızı kime vereceksiniz?
Valla ben Mustafa Savaş.
Sebep?
Ve Burak Pehlivan birazcık değişikliğin geleceğini
Değişim lazım.
Ben normalde CHP'ye vermek istiyordum. Ama pazar günkü Trabzon Fenerbahçe maçından sonra kararımı CHP vermekten değiştiriyorum.
Maça göre şey gidiyorsun.
Yok. CHP Fener yanlısı oldu. Ben Galatasaray fanatiyim.
Ha, on durumda.
Sözcü TV'de bas bas bağırıyor. 2 hafta, 2 gündür yayın yapıyor.
Konu uzun derin. Sağ ol. Sağ ol. Anladım. Ki Özlemci gibi duruyor ama. Siz ve kime
verecek yer var mı?
Peki anlaşıldı.
Hangi televizyon sizinki?
Bak burada yazıyor bak. Bak burada.
Bunu okuyorum burada.
Ege7Gün.
Ege mi? Özlem vereceğiz ya.
Özlem'le Anılcısı Fatih Atay var bir de Anıl şey var. Burak Pehlivan var.
Hata, büyük hata yaptık.
Anıl'a mı vereceksin? Anıl yetişkine mi?
Anıl'ı pek tuttuğum yok da.
O zaman geri kim kalıyor? MHP Pehlivan kalıyor.
Özlem Hanım'a.
O büyük şehir. Efeler ayrı vereceksin ya. Efeler adayını ayrı oy. Bak 3 tane oy kullanacağız.
Karar vermedim ona.
Büyükşehir için, ilçe için, mahalle için. Büyük şehirde, küçük şehirde, mahallede.
Deva Partisi.
Deva Partisi'ne sen sanki AK Parti'ye verecekmişsin.
CHP vereceğim ona.
CHP mi verir peki yerel seçimde?
CHP.
CHP sen?
Gizli.
Gizli.
Açıklamak zorunda değilim yani.
Çok Ha, değilsin elbette değilsin. Hiç değilsin hem de.
Ha, o hakkımı kullanıyorum.
Peki. Tamam. Siz efendim oylar kime?
CHP'ye.
CHP Özlem Hanım. Siz Büyükşehir'e söylemiştik. Siz efendim. Efendim oylarınızı kime vereceksiniz? Siz abi. Abi oyunu kime vereceksin sen ya? Gizli mi abi? Çok mu gizli?
Çok çok çok.
Abla sen oyunu kime vereceksin? Gizli. Efendim abi oyunu kime vereceksin? Büyükşehir'de ve Efeler'de.
Efeler'de Burak Pehlivan'a vereceğim.
Peki efendim Büyükşehir Özlem Hanım Mustafa Bey var.
Mustafa Bey. Özlem oy vermem. Geçen de söyledim. Her zaman söylüyorum.
Ha evet. Ama bu yeni röportaj.
Tamam. Mustafa Bey'e vereceğim.
Sağ abla sen.
Ben
Abla siz de oy kullanın. Cevap verin. Abi, tamam.
Ama Özlem'e vermeyeceğim.
Siz kime oy vereceksiniz abla?
Çok bu konuda
Kararsız.
kızgınım.
Gizli mi?
Sandığa gitmeyi düşünmüyorum.
Herkese kızıyorsunuz ya. Bana da kızıyor musunuz? Yok.
Bütün siyasi.
Evet.
Tabii ki de Mustafa Savaş. Aydın'ın gözü aydın olacak.
Peki şeyde kime vereceksiniz? Efeler'de. Burak Bey.
Hep Mustafa Savaş her şeyde.
Efeler'de o zaman Burak Pehlivan'a vereceksin.
Kime?
Burak Pehlivan.
Ha tabii tabii.
Aynı o da Cumhur İttifakı.
Tabii tabii biliyorum. Evet.
O zaman sen orada ona veriyorsan orada da ona vermen.
Kesinlikle öyle olacak.
Kararsız mısın?
Hı?
Kararsız mısın?
Kararsızım yani. İşin gerçeği.
Yoksa gizli mi tutuyorsun?
Normal emekli askerim ama kararsız.
Gizli mi tutuyorsun oyunu yoksa?
Hı?
Emekli askersin artık. Ya geçmiş sen de.
Anlamışsındır.
Cevap verebilirsin ya.
Valla Atatürk'e yakın olan kimse ben oradayım.
Devlet memurluğu bitmiş. Abi merhaba. Oyunuzu kime vereceksiniz? Oyunuzu kime kullanacaksınız? Özlem Hanım, CHP ve Anıl Bey.
Evet.
Abi. Oyunuzu kime vereceksiniz 31 Mart?
İktidara.
Heh.
Şimdiki iktidar.
Yok. Yerel belediye seçimi.
Ha.
Özlem Çerçioğlu, Mustafa Savaş.
Mustafa Savaş.
Mustafa Savaş AK Parti adayı ne diyorsunuz vereceğim?
Evet, çünkü hizmet yapacak.
Hizmet yapacak diyorsunuz.
Tabii.
Peki bir de Efeler Belediyesi var.
Bir de
Orada kime vereceğim? Burak Pehlivan var. Anıl Yetişkin var.
Pehlivan. Yan Savaş, yan da Pehlivan. İkisinde bir.
Pehlivan var. Sağ ol.
İkisi de aynı.
Aynı tabii aynı.
Evet.
Evet, iki değişimci var daha görüyorum sanki. Değişsin bu iktidar diyorsun sanki.
İktidar değişsin diyoruz.
Yok. Özlem Hanım gitsin.
Yok.
Gitme.
İktidar değişsin diyoruz.
Hayır, iktidar değilsin.
Ha, AKP değişsin.
Evet, iktidar değilsin. Bu ülkede
Özlem Hanım değişmesin mi?
niye değişsin ki o zaman?
Bir dönem daha yapsın.
Memnunuz.
Nedir? Ya bunu da verin lütfen.
Siz efendim? Özlem Çerçioğlu mu, Mustafa Savaş mı? Özer Kayalı mı? Oyunuzu kime vereceksiniz?
Özlem Çerçi devam etsin.
Evet.
Öbürsü hangi partide?
Mustafa Savaş AK Parti.
Aman AK Parti kesinlikle İYİ Parti de istemiyoruz.
Aman diyorsun. Sen ablam? Sen kime vereceksin?
Özlem Çerçioğlu.
Özlemci. Siz Özlemci.
Özlem Çerçioğlu.
Tamam.
Bizim için ilk önce şu hükümetin gitmesi lazım.
Tamam, sağ ol. 31 Mart'ta kime oy vereceksin abi?
Kime vereceğim?
Evet abi.
Vallahi şu anda Büyükşehir tabii.
Büyükşehir. Efeler.
Efeler'de kararsızız.
Büyükşehir.
Büyükşehir'de de şu anda kime vereceğim? Tam net değilim.
Tam net değil diyorsun. Sağ ol. Sağ ol. Büyükşehir Efeler. 30 31 Mart'ta oyumuz kime efendim?
Özlem Çerçioğlu.
Efeler'de
Efeler'de de Yetkin Bey.
Anıl Bey.
Anıl Bey.
Anıl Yetişkin. Ha?
CHP'ye oy veriyorum.
Özlem Hanım.
Hı hı.
Sağ ol. Siz kime oy vereceksiniz? Sanki AK Partili geçiyor buradan.
Yok, Özlem Çerçioğlu.
Ha? Özlemci misin? Efeler'de o zaman Anıl.
Yok, Efeler ben burada konaklamıyorum Kuşadası'nda.
Kime vereceksin abim oyunu?
Kim güzel belediye başkanı yapıyorsa onu vereceğim.
İçinden geçeni söyle abi.
Çerçioğlu.
Bak burada yazıyor bunun gibi. Oyunuzu kime vereceksiniz ya? Çok böyle içine ettik muhabbetin ama çok özür. Efendim? Oy kullanacak mısınız? Kime vereceksiniz?
Tabii Allah nasip ederse.
Kime vereceksiniz abi oyu?
Ha?
Oyunuzu kime vereceksiniz abi?
Abi ben bir şey söyleyeyim mi? Şu emekli son vaadinden sonra ben Mustafa Savaş'ı vereceğim.
Sen sanki MHP verecekmiş gibi duruyorsun.
Aynen.
Anıl Bey, Burak Bey.
Evet, doğrudur.
O zaman sen Büyükşehir'de o zaman Mustafa Savaş'a verirsin.
Doğrudur.
Onaylıyor musunuz?
Evet.
Yayınlayacağız. Sağ ol. Abi sen oyunu kime vereceksin ya? Özlem Hanım. Oyumuzu kime vereceğiz seçimde 31 Mart'ta? Oyumuzu kime vereceğiz?
Oyumu CHP'ye vereceğim.
Özlem Hanım.
Evet.
Efeler'de kime vereceksin?
Efeler'de de CHP.
Anıl Bey. Peki. Teşekkür ederim. İlla vardır. Büyükşehir ve Efeler için.
Mustafa Savaş.
Neden?
Bilmiyorum, değişmesi gerekiyor bence.
Değişim mi gerekiyor artık? O zaman Efeler'de de sen Burak Pehlivan dersin o zaman.
Yok.
MHP adayı
Mehmet Fatih Atay.
Vereceksiniz. Bir dakika, sizin için kayıta girdim. Yani Mustafa Savaş.
Mustafa Savaş.
Neden abi?
Neden abi? Ondan başka belediyecilik yapacak var mı?
Peki abi Efeler o zaman Burak mı oluyor? Burak Pehlivan mı oluyor?
Başka parti Efeler yok.
Efeler'e kime vereceksin? Kararsızsın. İçinden geçeni söyle neyse. Tamam. Efendim oylar kime?
Oylar Çerçioğlu'na.
Neden?
Çerçioğlu'na.
Neden?
Biz seviyoruz ya Çerçioğlu'nu.
Sevdiğin için. Evet. Oylar kime?
Demokrat Parti.
Kim? Turgut. Neydi? Hüseyin Turgut.
Hüseyin Turgut ve Hasan Dinçer.
Hasan Dinçer. Evet. Sağ ol. Lütfen cevap verin.
Çerçioğlu.
Neden?
İyi yönetiyor.
İyi. Siz efendim?
Mustafa Savaş.
Özlem Hanım.
O da iyi.
Fatih Efeler'de kime? Efeler adayı.
MHP vermeyi düşünüyorum.
Burak Bey. Sağ ol. Evet. Oyunuzu kime vereceksiniz?
İYİ Parti'den Fatih.
İYİ Parti, Fatih Bey, Efeler, Büyükşehir. Büyükşehir. Özlem Hanım, sağ ol. Sen kime vereceksin? Sanki sen Özlemlisin gibi kulakta küpe olunca hani Fatih.
Özlem.
Efeler'de de Anıl dersin o zaman.
Anıl.
Çok özür dilerim.
Özlem Çerçioğlu.
Büyükşehir. Küçükşehir, Efeler. Anıl mı?
Burada bizim bayana vereceğim.
Kim? Ben Özlem Mustafa Bey.
AK Parti'ye. Hayır.
Özlem Çerçioğlu.
Çerçioğlu'na.
Efeler'de kime oy vereceksin? Efeler Bey.
Efeler'de şu anda İYİ Parti'ye geçti galiba.
Fatih. Fatih Bey iyi diyorsun.
Fatih Bey'e vereceğim.
Tamam. Selamun aleyküm. Ya sen oyunu kime vereceksin? Kime vereceksin? Sen kimin kedisisin? Ne? Kime vereceksin oyunu? Sizin için kayıttayız. Oylarımız kime efendim?
Mustafa Savaş'a.
Neden efendim? Bak. Efeler'de kime? Pehlivan mı o zaman Efeler? Ablam sen aynı mı?
Aynı.
Peki çok teşekkür ederim. Hangi partiye oy vereceksiniz?
Efeler'de CHP mi? Siz efendim?
Özlem Çerçioğlu.
Tamam. Sağ ol. AKP mi? Ha, AKP. Mustafa Bey diyorsun yani. Sen Mustafa Savaş mı diyorsun?
Yok.
Sen Özlem dedin.
Özlem Çerçioğlu.
Efeler'de kime vereceğim peki?
Efeleri şu anda düşünmedim ya. Yine CHP'yi düşünürüm.
Anıl Bey.
Evet.
Anıl Yetişkin. Siz oyunuzu kime vereceksiniz? Oyunuzu. Ha, kime vereceğim? Özlem'e. Neden? Efeler'de Anıl Bey mi o zaman? Anıl Yetişkin.
Evet.
Siz abi? Siz kime vereceksiniz oyunuzu abi? Oyunuzu kime kullan?
Vallahi şu anda ben kararsızım.
Gizli mi abi?
Gizli. Kararsızım yani.
Kararsız mısın? Kulağıma söyle. İçinden geçeni söyle ya.
Yok yok, harbiden yani. Yani hangi parti, şu parti, o parti diyemeyeceğim yani.
Gizli yani.
Gizli değil.
Neyse abi de cevap verdi zaten, Özlem dedi. O sen CHP'lisin o zaman Efeler'de de Anıl, yani burada yaşıyorsan Anıl Yetişkin dersin. Yani, değil mi? Evet. Değil mi yani Anıl? Tamam, sağ ol. Abicim sen oyunu kime vereceksin ya?
Ben mi sordunuz ya?
Ama cevap vermedin sen. Şimdi ver. Abicim sen oyunu kime vereceksin ya? Gel bir cevap ver ya. Bak herkes. Kime oy vereceksin? Söyle. Bak biz dürüst, düzgün, tarafsız bir medyayız. Bulamazsın. Bizden başka tarafsız yok.
Abi ben CHP'ye veririm.
Türk müsün? Türksen CHP. Tamam. Özlem Hanım.
Özlem.
Nerede yaşıyorsun?
Aydın'da.
Efeler'de kime vereceksin? Anıl Bey mi?
Şey vereceğim. Aynı.
Aynı. Sağ ol. Çok mersi abi. Ege7Gün takip et. Sağ ol. Oy kime kullanacaksınız? Oyunuzu 31 Mart'ta.
Neresi burası?
Ege7Gün TV.
CHP'ye vereceğim.
Özlem Hanım.
Evet.
Peki Efeler Belediyesi için kime oy vereceksin?
Anıl'a vereceğim.
Anıl Bey. Muhtar olarak kime?
Muhtarını bilmiyorum da bizim mahallemizin muhtarı belli.
Vallahi onlar belli değil ya. Abi sen sağ ol. Siz kime oy vereceksiniz? Kime oyunuzu vereceksiniz?
Ben belli değil.
Gizli mi?
Çok gizli.
Ben kime vereyim?
Ha. Söyle abi.
Sandığı başına varınca belli olacak.
Abi söyle ya. İçinden geçeni söyle ya.
Benim içimde şu an hiçbir şey geçmiyor amcam.
Gizli mi?
Gizli. Teşekkür ederim.
Oyunuzu kime vereceksiniz?
Valla henüz kararsız diyelim. Kararsız diyelim.
Gizli mi?
Efendim?
Gizli mi tutuyorsunuz?
Evet.
Siz?
Efendim?
Oyunuzu kime vereceksiniz?
O gün gelsin de bakacağız.
Kararsız mısınız? Kararsız.
Bakacağız.
Kime vereceksiniz seçimde?
CHP'ye vereceğim.
Peki. Siz kime vereceksiniz hanımefendiciğim oyunuzu? CHP. Beyefendiciğim siz oyunuzu kime vereceksiniz? Çerçioğlu. Çerçi diyorsun. Sağ ol.
Evet.
Oyunu kime kullanacaksın?
Oyum CHP'ye.
Özlem Hanım.
He?
Özlem Hanım.
Özlem Hanım tabii ki çok iyi çalışıyor.
Ve Anıl Yetişkin.
He?
Bir de Efeler için Anıl Yetişkin o zaman.
Olabilir. Ona da verebilirim.
Peki neden efendim öyle yapıyoruz?
Allah CHP güzel çalışıyor.
Mesela ne yapıyor mesela CHP?
Çok şeyler yaptı.
Neyi yapıyor güzel?
Çok şeyler yaptı kıymet bilene.
Ha, bir örnek lütfen.
Laf salatası yapmadı, iş yaptı.
Tamam, bir örnek.
Ne bileyim, Tekstil parkı değerlendirdi.
Şu işi yaptı mesela.
Mimar Sinan'daki yeri değerlendirdi.
Yeni bir şey.
Yeni bir şey.
Onlar vardı zaten.
Asfaltları yapıyor, yol, kanalizasyonları yapıyor.
Onlar yapılması zaten onların görevi.
He.
Bunlar yeni bir şey değil.
Vallahi kadın elindeydi, her yer güzel oluyor.
Yapıyor. Yapıyor. Peki teşekkür ediyorum.
Oldu.
Siz efendim oyunuzu. Oyunuzu kime vereceksiniz beyefendiciğim? Gizli mi tutuyorsunuz?
Fatih. Fatih.
Hı?
Fatih'e vereceğim.
Fatih Erbakan. Fatih.
Efeler.
Ha, Atay. Oyumuz kime efendim?
Çerçioğlu.
Neden siz? Siz aynı.
Aynı aynı.
Efeler Belediyesi'nde kime vereceksiniz?
Biz Aydın'da oturmuyoruz.
Hanımlar, oylarımızı kime vereceğiz seçimde? Oylarımızı. Merhaba.
Merhaba.
Oyunu kime vereceksin abla?
Oyumu CHP.
Evet. Neden?
Ha?
Sebep. Neden? Niye oy veriyorsun?
Efendim?
Yani neden? Şu örnekten şu.
Ama tam belli değil yani.
Veririm.
Vereceğim ama
Ben şu işi yaptığı için ben ona oy veriyorum. Mesela örnek.
Örneğin.
Vermek zorunda değilsin.
<laughs> Vermek zorunda değilim ama işte düşünüyoruz.
Ha, ama Özlem diyorsun. Peki Efeler Belediyesi'ne kime vereceksin?
Özlem.
Anıl Bey mi?
Ha, Özlem Çerçioğlu'nu saygım sonsuz.
Hı.
Onu da verebilirim, hiç belli olmaz.
Sen kime vereceksin oyunu?
Ha?
Kime vereceksin?
Ben mi?
Hı.
Özlem verebilirim.
Ama daha kararsız. Tam karar vermedim.
Ay, Özlem Çerçioğlu'ndan iyilik gördük yalnız ama ona verebilirim.
Büyükşehir.
Çerçioğlu.
Efeler'de kime vereceksin abi?
Efeler'de Anıl'a vereceğim.
Kim?
Anıl.
Aynı şey.
Anıl
Neden abi? Neden?
Böyle ben AK Parti'ye oy vermiyorum.
Vermezsin ya. Neden yani Özlem Hanım'a?
Özlem de devamlı Özlem
Şu sebepten, şu örnekten, şu yaptığı şu işten ötürü.
İş yapmadı, iş yaptığından değil.
Ha yani ben diyorsun CHP'liyim.
CHP'yi tutuyorum. CHP'liyim, CHP'ye ver.
Anladım. Anladım abi. Sağ ol. Teşekkür ediyorum. Sağ ol abi.
Beyefendi siz oyunuzu kime kullanacaksınız? Oyunuzu kime vereceksiniz?
Cumhuriyet Halk Partisi.
Neden? Neden efendim? Sebep?
Neden efendim? Çünkü çok güzel işler yaptı.
Ne yaptı mesela? Örnek.
Her şeyi yaptı.
Mesela.
Yeni bir
Mesela efendim. Şu işi yaptı da biz onun için CHP'ye oy.
Abi her şeyi yaptı.
Ne abi, bir tane örnek ver güzel abi.
İhtiyarlara yardım, evde bakım.
Ha.
Daha neler olsun?
Anladım. Daha ne olsun diyorsun?
Daha ne olsun? Ondan sonra yemeği olmayan
Ya şu yolları yaptı. Yemek veriyorlar.
Yemek veriyor, her şeyi.
Evet, doğru. Çok haklısın abi.
Abi yani haklı olmayabilirim de benim görüşüm bu yani.
Hizmet.
Belki Mustafa Savaş'ı Denemek lazım.
Olabilir mi diyorsun? İçinizden geçen.
Evet.
Mustafa Savaş olabilir diyorsun. Yani kesin bir karar yok.
Evet, olabilir diyorum.
Olur.
Yani bir değişiklik istiyorum.
Tamam. O zaman siz Efeler'de mi oturuyorsunuz?
Evet.
O zaman Efeler'de de mesela Burak Pehlivan olabilir de diyebilirsiniz.
Olabilir.
Çok sağ kime vereceğiz seçimde, önümüzdeki yerel seçim?
Burada kim var?
Atatürk.
Hah, ona.
Öyle, onun partisi yok yalnız. CHP'nin de onunla alakası kalmadı. Ben oyumuzu kime vereceğiz?
Vallahi ben buralı değilim.
Gizli ajan mısın?
Gizli ajan da değilim. <laughs> Yurt dışındayım.
Aa, Türksün ama.
Evet. Evet, Türk'üm tabii.
Ama mesela burada ne işin, ne yapıyorsun mesela? Gezmeye mi geldin?
Vallahi gezmeye geldim. Emekliyim.
Ha, tanıdıklar mı var, akrabalar mı?
Tabii benim annem babam var.
Daha iyi, o zaman sen buralısın abim ya.
Ama 45 seneden beri yurt dışındayım.
İlginç de bir abiye benziyorsun ama bir isim verseydin Mustafa Savaş falan.
Hiç yok. Gerçekten yok.
Evet. Tamam abi.
Hani beni şey yapmıyor.
Saygılar sunuyorum.
Teşekkür ederim.
Abi nasıl gidiyor?
Abi ne olacak bu işler böyle ya?
Konuştuk ya sen de yukarıda. İmkan olsun kimseye vermeyeceğiz dedik ya.
Tamam, sen bana sataştığın için geldin. Sataşma bana. Sataşma bana o zaman. Bana sataşan
Ayva yer.
yanar.
Eyvallah. Senin kanalını takip edelim.
Yok be abi. Yok be abi. Bizim kanalı hak ettiler. Gitti.
CHP.
Neden abi?
Ben CHP'liyim. Ne
Sebep abi. CHP'lisiniz de neden şu işi yapıyor mesela?
Valla ben emekliyim.
Tamam abi.
Emekli olduğumda asgari ücretin 3 katı maaş alıyordum. Hatta biraz fazlası.
Tamam. Emekli maaşları çok düşük biliyorum.
Asgari ücretle kafa kafaya geldik.
Tamam. Yani o zaman AK Parti'ye kızdığınız için CHP'ye diyebilir miyim?
Yani. 10 tane oyum olsa bir tanesi bile vermem.
Biraz
Belediye yönetiyor. Tabii ki bizim CHP'ye veririz. CHP,
Neden abi CHP'ye oy veriyorsun?
CHP beraber yönetiyoruz baksana. Kimse yok. İçinde kim var baksana.
Tamam.
Fazla var mı burada?
Lütfen cevap.
Mustafa Savaş'a.
Sebep?
Bir değişim olsun.
Değişim şart. Peki Mustafa Savaş değiştirebilir mi?
Değiştirir.
Efeler'de kime vereceksin?
Burak Pehlivan.
Sağ ol.
Almıştır mesaj. Mustafa Savaş mı Özlem mi?
Mustafa Savaş şeyde öbür ismi neydi?
Özlem.
Fatih.
Fatih Atay yolu geç. O Efeler. Ben Büyükşehir sordum.
He, vallahi ikisi de düşünüyoruz. Bakın hayırlısı Allah'tan ne diyeyim abi.
Kararsız. Peki.
Hangi oyun? Büyükşehir mi Efeler mi?
Yerel seçim. Büyükşehir ve Efeler ikisi de.
Bu sefer Büyükşehir'de Savaş'a vereceğiz.
Neden efendim?
Valla bir değişiklik olsun istiyorum ben.
Değişiklik gerekiyor diyorsun. Peki efendim Efeler'de Burak Bey mi oluyor o zaman da?
O belli değil. Onda kararsızım.
Fatih. Ha daha kararsız.
Onu daha
İçinden ne geçiyor peki? Yani mesela Mustafa Savaş'la uyumlu olsun diye belki.
Ya Atay da olabilir, Burak da olabilir.
Ama öbürü olmaz zannediyorum. Yani şimdi Atay'la şeyle uyumlu çalışırlar pehlivanla.
Belki olur.
Ama yetişkinle uyumlu çalışamaz yani Mustafa Savaş diye düşünüyorum, benim fikrim.
Vallahi hangisi ikisinden kararsızım.
İyi olursa diye.
İkisinden biri olursa olur yani.
Anladım. Mesaj Anladım. Sağ ol abim, sağ ol. Sağ ol.
Eyvallah.
Ege7Gün, 7 gün 24 saat haber.